Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl güzel kahve onu göstereceğim. Söyleyeceğim. Arkadaşlar, Nescafe'niz varsa bir tane Nescafe alın. Ee, yırtın. Bir tane şeye, istediğiniz bir şeye koyun. Ama su kaçırmayacak bir şey. Salladığımızda su kaçırmayacak bir şeye koyun. Sonra birazcık su koyun. Ilık su. Azıcık, yarım bardak ve bir yarım çay bardağı falan şey koyuyorsunuz. Ee, su koyuyorsunuz. Ilık. Bakın arkadaşlar, ılık. Sonra kapa kapatıyorsunuz o kahve koyduğunuz şeyi, çalkalıyorsunuz. Sonra süt ekliyorsunuz. Ama azıcık da şeker az. Süt koyacaksınız, sonra şeker. Sonra azıcık da buz koyacaksınız. Çok güzel oluyor. Ama azıcık çalkalayacaksınız. Şu an içeceğim, bakın bakın. Bu kadar güzel bir şey.
Ben, ben içeceğim.